Uzakta bir at kişnemesi güneşin kanadında. Bozkır'ın içli ezgisi gönüllerde saklı anda. Tarih yazar rüzgarlarla, gökaltı sonsuz mekan. Toprağın sesi dile gelir, kalpler vurur aynı zaman.
Kadim Türklerin dünyasına hoş geldiniz. Türk mitolojisi, doğanın gücüyle, gökyüzünün derinliğiyle ve insan ruhunun dayanıklılığıyla harmanlanmış destansı hikayelerle doludur. Bu mitolojik hikayeler yalnızca birer efsane değil, aynı zamanda Türk toplumunun inançlarını, değerlerini ve hayatta kalma mücadelesini sembolize eder. Gök Tanrı'ya duyulan derin bağlılık, kutsal hayvanların rehberliği ve halkın birliği bu hikayelerde hayat bulur. Bugün sizlerle Türk mitolojisinin en önemli dört efsanesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu hikayeler Türk milletinin yeniden doğuşunu, kahramanlıklarını ve kutsal değerlerini anlatıyor. Ergenekon'dan Bozkurt'a, Oğuz Kağan'dan Göç Destanı'na kadar her biri geçmişin büyüsünü günümüze taşıyor. Şimdi bu büyülü dünyanın kapılarını aralayalım ve Türklerin kadim hikayelerini birlikte keşfedelim. Ergenekon Destanı, Türk milletinin esaretten özgürlüğe, zayıflıktan güce doğru olan destansı yolculuğunu anlatır. Bu hikaye, Türklerin büyük bir savaşta yenilgiye uğramasıyla başlar. Türk boyları düşmanlarının baskısı altında yok olmanın eşiğine gelir. Geriye kalan az sayıda Türk bir liderin önderliğinde kendilerine güvenli bir sığınak arar. Bu arayış onları demir dağlarla çevrili, gizli ve verimli bir vadi olan Ergenekon'a götürür. Ergenekon, dış dünyadan izole bir vadi olup Türklerin hayatta kalması ve güçlerini yeniden toparlaması için bir sığınak olur. Vadide geçen yıllar Türklerin dayanıklılığını ve birliğini pekiştirir. Zamanla burada bir düzen kurar, toprağı işler, hayvanlarını yetiştirir ve nüfuslarını artırırlar. Ergenekon, Türkler için yeni bir başlangıç ve bir umut kaynağıdır. Ancak vadinin dar sınırları zamanla yaşamı zorlaştırmaya başlar. Kaynaklar azalır, toprak yetersiz hale gelir ve Türkler Ergenekon'dan çıkıp yeniden geniş topraklara ulaşmanın yollarını aramaya başlar. Bu ihtiyaç yalnızca fiziksel bir çıkışı değil, aynı zamanda halkın özüne dönerek yeni bir varoluş mücadelesi vermesini gerektirir. Türkler gök tanrıya dua ederek ondan kendilerine bir yol göstermesini ister. Tanrı'nın rehberliğiyle demir dağların ardında kendilerini bekleyen yeni bir dünyayı keşfederler. Ancak bu büyük bir zorluk anlamına gelir.
Demir dağları eritmek. Türklerin demircilik konusundaki ustalığı ve kararlılığı onları bu zorluğu aşmaya hazırlar. Büyük bir ateş yakılır, dağın demir duvarları eriyerek bir çıkış yolu açar. Bu süreçte tüm Türk halkı birlikte çalışır. Kadın, erkek, genç, yaşlı, herkes bu yeniden doğuşun bir parçası olur. Ergenekon'dan çıkış, Türklerin yalnızca fiziksel bir kurtuluşu değil, aynı zamanda manevi bir yeniden doğuşudur. Bu olay, Türk milletinin dayanışmasını, azmini ve mücadele ruhunu temsil eder. Dağlardan özgürlüklerine kavuşan Türkler, yeni yurtlarında hem kendilerini hem de gelecek nesilleri koruyacak bir düzen kurarlar. Bu destan, Türk milletinin asla pes etmeme, zorluklarla yüzleşme ve daima ileriye bakma gücünü simgeler. Ergenekon Destanı'nın anlamı, Türklerin tarih boyunca karşılaştıkları zorlukları aşarak nasıl güçlü bir millet olarak varlıklarını sürdürdüklerini anlatır. Bu hikaye, Türklerin birlikte çalışmanın ve kararlılığın gücüyle her engeli aşabileceğini gösterir. Ergenekon, yalnızca bir kurtuluş hikayesi değil, aynı zamanda Türk milletinin doğa, birlik ve azimle şekillenen kimliğinin bir ifadesidir. Bugün bile bu destan, Türklerin kültürel mirasının önemli bir parçasıdır ve nesiller boyunca bir ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Bozkurt Destanı, Türk milletinin kutsal rehberinin ve yine hayatta kalma mücadelesinin ve yeniden doğuşunun hikayesidir. Bu efsane, Türklerin büyük bir savaşta ağır yenilgiye uğradığı ve soylarının yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı bir dönemde başlar. Düşmanlar Türkleri acımasızca katleder ve geriye yalnızca bir çocuk sağ kalır. Bu çocuk düşmanlarının saldırılarından yaralı olarak kurtulmuş, tek başına hayatta kalmaya çalışmaktadır. Ancak bu zor durumda Türk milletinin kutsal simgesi olan bir dişi Bozkurt devreye girer. Bozkurt yaralı çocuğu bulur ve onu koruma altına alır. Çocuğa yiyecek sağlar, yaralarını iyileştirir ve güvenli bir yerde saklar. Kurt yalnızca bir koruyucu değil, aynı zamanda çocuğun hayatta kalmasını sağlayan bir rehberdir. Zamanla çocuk güçlenir, büyür ve kurtun yardımıyla hayatta kalma becerileri geliştirir. Bozkurt ona yalnızca fiziksel destek sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ruhunda bir umut ışığı yakar. Bu süreç Türklerin doğayla uyumunu ve hayvanlara olan derin saygısını yansıtır. Yıllar geçtikçe çocuk bir lider haline gelir ve Türk soyunu yeniden inşa etmeye başlar. Bozkurt bu süreçte çocuğun yanında olmaya devam eder, ona yol gösterir ve güven verir. Efsaneye göre bu çocuk ve kurtun soyundan gelenler Türk milletini yeniden güçlendiren bir halk oluşturur. Bozkurt burada yalnızca bir hayvan değil, aynı zamanda Türk milletinin kutsal rehberi, koruyucusu ve yeniden doğuşunun sembolüdür. O Türklerin zorlukları aşma ve hayatta kalma iradesini temsil eder. Bu efsane, Türklerin tarih boyunca karşılaştığı zorlukları aşma yeteneğini ve doğayla kurduğu kutsal bağları anlatır. Bozkurt, Türk mitolojisinde yalnızca bir figür değil, aynı zamanda Türk milletinin birliği ve gücünün sembolüdür. Doğanın ortasında vahşi bir bozkırda başlayan bu hikaye, Türklerin doğanın rehberliğiyle nasıl yeniden yükseldiğini gözler önüne serer.
Bozkurt Destanı yalnızca bir kurtuluş hikayesi değil, aynı zamanda Türklerin kimliğini, dayanıklılığını ve inançlarını yücelten bir anlatıdır. Her nesil bu hikayeden cesaret alır ve Türk milletinin köklerindeki gücü hisseder. Bozkurt, bir rehber olmanın ötesinde Türklerin kaderinde var olan azim, güç ve bağlılığın bir simgesidir. Bugün hala bu destan Türk milletinin kalbinde yaşamaya ve onların tarihine ışık tutmaya devam etmektedir. Oğuz Kağan Destanı, Türk milletinin en büyük liderlerinden biri olan Oğuz Kağan'ın kahramanlıklarla dolu hikayesini anlatır. Bu destan, Türklerin köklü tarihini, cesaretini, adalet anlayışını ve doğa ile uyumunu yansıtan en önemli efsanelerden biridir. Oğuz Kağan, Gök Tanrı'nın kutsal bir armağanı olarak dünyaya gelir ve daha doğar doğmaz olağanüstü özellikleriyle dikkat çeker. Efsaneye göre Oğuz Kağan doğar doğmaz konuşur ve Tanrı'nın ona verdiği görevi yerine getireceğini söyler. Oğuz Kağan'ın çocukluğu ve gençliği cesaret dolu kahramanlıklarla geçer. Henüz genç bir liderken Türk boylarını düşman saldırılarından korur ve büyük zaferlere imza atar. Doğal liderliği ve bilgeliği sayesinde Türk boylarını birleştirir ve güçlü bir birlik oluşturur. Oğuz Kağan sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda halkının refahını ve huzurunu önemseyen adil bir hükümdardır. Onun yönetiminde Türkler hem iç huzuru hem de dış düşmanlara karşı büyük bir savunma gücü elde eder. Destan, Oğuz Kağan'ın doğayla olan mistik bağını ve Gök Tanrı'nın ona rehberlik ettiğini vurgular. Doğa, bu hikayede yalnızca bir çevre unsuru değil, aynı zamanda Türk milletinin hayat kaynağıdır. Güneş, ay ve yıldızlar, Oğuz Kağan'ın yolunu aydınlatan kutsal semboller olarak destanda yer alır. Bu semboller, Oğuz Kağan'ın doğadan aldığı ilhamı ve Gök Tanrı'ya olan bağlılığını temsil eder. Oğuz Kağan yalnızca bir lider değil, aynı zamanda bir vizyoner olarak halkını geleceğe hazırlar. Onun yönetiminde Türkler yalnızca savaş alanında değil, kültür, sanat ve toplumsal dayanışmada da büyük ilerleme kaydeder. Destanın önemli bir kısmı Oğuz Kağan'ın halkına verdiği değerleri, onların birliğini ve dayanışmasını nasıl güçlendirdiğini anlatır. Türklerin bir arada hareket etmesi ve ortak hedefler için birleşmesi Oğuz Kağan'ın en büyük başarılarından biridir. Destanın son bölümleri Oğuz Kağan'ın dünyayı fethetme hedefini ve Türk milletini tüm dünyaya tanıtma arzusunu işler. Onun liderliğinde Türkler yeni topraklara ulaşır ve adaletin, cesaretin ve bilgeliğin sembolü haline gelir. Bu hikaye yalnızca bir efsane değil, aynı zamanda Türklerin birliği, cesareti ve liderlik ruhunun bir ifadesidir. Oğuz Kağan Destanı, Türk milletinin tarih boyunca karşılaştığı zorlukları nasıl aştığını ve büyük bir millet olarak nasıl yükseldiğini anlatır. Oğuz Kağan'ın hikayesi her Türk'ün kalbinde yankılanan bir ilham kaynağıdır. Bu destan, geçmişten günümüze kadar gelen bir miras olarak Türklerin kültürel ve manevi değerlerini yaşatmaya devam eder. Oğuz Kağan yalnızca bir lider değil, Türk milletinin özünü ve ruhunu temsil eden bir simgedir.
Göç Destanı, Türk milletinin kutsal topraklarından ayrılmak zorunda kalışını, bu ayrılığın getirdiği zorlukları ve yeni bir yurt arayışının destansı hikayesini anlatır. Bu efsane, Uygur Türklerinin bereketli ve kutsal yurtları olan Ötüken'de başlar. Ötüken, Türkler için sadece bir toprak parçası değil, doğanın bereketi, kutsal bağlar ve manevi huzurun kaynağıdır. Ancak bir gün Uygurlar kutsal taşları olan Kutlu Taş'ı Çinlilere vermek zorunda kalır. Bu taş yalnızca bir kaya değil, Ötüken'in bereketini ve Türklerin manevi gücünü temsil eden kutsal bir semboldür. Taş kaybedildiğinde topraklarının bereketi azalır, doğa solgunlaşır ve halk zorlu bir döneme girer. Bu noktadan sonra Uygurlar büyük bir karar vermek zorunda kalır. Yeni bir yurt bulmak için Ötüken'i terk etmek. Göç yalnızca fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda bir halkın varoluş mücadelesi ve inançlarını koruma çabasıdır. Uygurlar bu zorlu yolculukta birlik içinde hareket eder. Aileler, çocuklar, yaşlılar ve hayvan sürüleri birlikte yeni bir yurt arayışına çıkar. Bu süreçte karşılarına çıkan doğal engeller, zorlu hava koşulları ve düşman tehlikeleri halkın kararlılığını ve dayanıklılığını sınar. Göç sırasında şamanların rehberliği halkın maneviyatını korur ve onlara umut verir. Göç Destanı, Türklerin yurt sevgisini ve doğaya olan bağlılıklarını yansıtır. Ötüken'in kaybı yalnızca bir toprak kaybı değil, aynı zamanda bir dönemin kapanışı ve yeni bir başlangıcın habercisidir. Uygurlar bu yolculuk sırasında doğanın dilini anlamayı ve zorluklarla başa çıkmayı öğrenir. Her zorluğun ardından doğanın sunduğu bir fırsat belirir. Yeni su kaynakları, bereketli topraklar ve huzurlu vadiler keşfedilir. Bu hikaye, Türk milletinin her zaman umudu koruma ve zorlukları aşma gücünü simgeler. Destanın sonunda Uygurlar yeni bir yurt bulur ve burada yaşamlarını yeniden inşa eder. Ancak Kutlu Taş'ın kaybı onlara geçmişin değerlerini ve kutsal bağlarını hatırlatır. Bu efsane, Türklerin yalnızca fiziksel bir göç değil, aynı zamanda kültürel ve manevi bir yolculuk yaşadığını gösterir. Göç Destanı, halkın kendi kimliğini koruyarak yeni koşullara uyum sağlama yeteneğini ve kararlılığını gözler önüne serer. Göç Destanı, Türk milletinin tarih boyunca karşılaştığı zorluklara rağmen nasıl hayatta kalmayı ve yeniden doğmayı başardığını anlatır. Bu hikaye, yurt sevgisini, toplumsal dayanışmayı ve mücadele ruhunu yüceltir. Göç, Türklerin tarihindeki en önemli dönüşüm noktalarından biridir ve bugün bile bu destan, her Türk'ün kalbinde yanan bir meşale gibi umut ve direnç kaynağı olmaya devam eder. Türk mitolojisinin büyülü dünyasında yaptığımız bu yolculuk bize geçmişin hikayelerini ve bu hikayelerin bugün hala taşıdığı anlamları hatırlatıyor. Ergenekon'dan Göç Destanı'na her efsane Türk milletinin dayanıklılığını, birlik ruhunu ve inançlarını yansıtan birer miras. Bu hikayeler yalnızca geçmişi değil, aynı zamanda geleceğimizi de şekillendiren güçlü birer köprüdür. Türk mitolojisinin köklerindeki bu zenginliği daha fazla keşfetmek ve bu kültürel hazineyi yaşatmak için birlikte bu yolculuğa devam edelim. Gökyüzü ve toprak, Türk milletinin hikayesini anlatmaya devam edecek.
Eğer bu hikayeler sizi de etkilediyse benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı da unutmayın. Düşünceleriniz bizim için çok değerli. Türk mitolojisinin derinliklerine yapacağımız bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.
Aydınlatır geceyi, yüzlerde gülümser eski söz. Nevruz'un sıcak nefesiydi, ümitleri kendine çöz. Atların izini takip et, destanların izinde yürü. Bu toprakların türküsünde sabahlar daima güldürür. Zaferlerle.